İşletmenizin nakit akışı tıkandı ve faturaları krediye çevirmeyi düşünüyorsunuz. Ama aklınızda bir sürü soru mu var? Gelin en çok merak edilenleri birlikte yanıtlayalım. Her fatura krediye konu olabilir mi? Hayır. Genellikle ticari nitelikte olan ve e-fatura sistemine kayıtlı faturalar kabul edilir. Kişisel satış faturaları bu sürece dahil edilmez. Süreç ne kadar sürer? Çalıştığınız platforma göre değişir ama çoğu başvuru online yapılır. Onay sonrası paranız genellikle 24-48 saat içinde hesabınıza geçer. Kredi limiti nasıl belirlenir? Faturanın tutarı, müşterinizin ödeme gücü ve vade süresi dikkate alınır. Yani hem sizin hem de müşterinizin finansal geçmişi önemli rol oynar. Komisyon oranları sabit midir? Hayır. İşletme büyüklüğünüz, işlem hacminiz ve seçtiğiniz finansman kuruluşuna göre değişebilir. Karar vermeden önce birkaç teklif almak her zaman avantaj sağlar. Bu süreç güvenli mi? Lisanslı finansman şirketleri ve bankalarla çalışıldığında süreç tamamen yasal ve güvenlidir. Platformun BDDK veya ilgili otoritelerce denetlendiğinde emin olun. Kısacası, faturaya kredi süreci doğru platformla çalışıldığında işletmeler için hızlı, güvenli ve esnek bir nakit çözümüdür.